Çekimler boyunca ekran yıldızlarının yanındaydık. Gelin şimdi o eğlenceli kamera arkası görüntülerini birlikte izleyelim.
Fox'un çok beğenilen yeni sezon tanıtım filminin kamera arkası eğlenceli, hareketli ve çok renkliydi. İşte o unutulmaz anlardan sizin için seçtiklerimiz. Kırmızı onlara çok yakışıyor. Baksanıza etraflarına nasıl da enerji saçıyorlar.
Çok iyi. Biz Fox'tayız, sizi de bekliyoruz.
Fox'un çok uzaklardan harfi yeni sezonda da sizlerle birlikte olmaya devam edecek.
Bomba gibi bölümlerle yeni sezonda yine neredeyiz?
Fox'ta.
Neredeymişiz?
Söylesenize.
Neredeyiz?
<laughs> Fox'tayız.
Fox'tayız.
Ve özlenen ikili Lale Devri'nin Toprak'la Çınar'ı. Onlar da yeni sezonda Fox'ta.
Yeni sezonda da Fox'tayız.
Sizleri de bekliyoruz.
Fox yeni yayın dönemine işte böyle dinamik, neşeli, eğlenceli ve çok renkli başladı. Ve biz sizlerin desteği ve sevgisiyle artık kocaman bir aileyiz. Teşekkür.